Bulaşık makinesinin altı da duruyor.
Hayır, alt bulaşık makinesinin altını temizledim. Hatta yağ sökücü sıktım ben oraya.
Ben baktığımı söylüyorum, gördüğümü söylüyorum.
Baktın da şimdi bulaşık makinesini komple dışarı çıkardı.
Balçık gibiydi orası.
Arkasını elti süpürgesiyle çektirdi, sonra sildi. Yani şimdi baktığında ilk sabah peki gelip çektin mi bulaşık makinesini?
Bakın.
Evet, çektik.
Hala aynı mı duruyor?
Orada bir bölümde fayans yok. Orası kırılmış. Tam şöyle bir bölüm.
Şeyin e, bulaşık makinesinin yanı e, çekmiş ama
Şey kalmış. Beton kalmış.
Evet.
orada kapak var. Orası hala sapsarı yağ duruyor. Ya ben bir mutfakta ocağı beğendim.
Mutfak, peki ocağın üstündeki dolaplar nasıl olmuş? Aspiratörün üstündeki dolapların içleri, onların kapaklarında ne var?
Onların kapakları iyi. Mutfakta dolabın aspiratörün üstündeki dolabı evet beğendim. Ee, ama altlar duruyordu. Mutfakta beğendiğim bir tek camın yanındaki dolap. Aşağıda ise ocak. Onun dışında pek şey yapamadım.
Zaten bir şey kalmadı ki mutfakta. Bir de cam kaldı.
Camda da zaten sarı sarı lekeler duruyor.
Peki salon için ne diyorsun? Mesela bak salona geldi koltuk. Bu arada hep bunları ben anlatıyorum ama senin anlatman lazım. Yorgunluktan mı sesin çıkmıyor? Ne oldu? Bir durgunluk geldi sana.
Şimdi ilk Figen yaptı ya yorumunu. <laughs> Evet, biraz üzüldüm yani, öyle yaptı. Ha, tamam dedim.
Figen'den böyle bir yorum beklemiyor muydun?
Ya tabii ki bekliyorum, tabii ki eleştirecek ama yani öldürdü resmen. Yok saydı her şeyi, şöyleydi ama...
Figen'in daha adaletli olacağını mı düşünüyordun? En azından bu kadarından mı?
Ya herkes, kişi kendinden bilir şey hesabı. Ben kendim gibi zannediyorum.
Ya üç saat.
Herkesi ne bileyim yani. Ya bakın dört saatim var. Ben istersem oradan bir saatte çıkarım. Ya siz sonuca bakın arkadaşlar. Ben de bunlara takılmayacağım lütfen.
Tamam, sonucu söyledim zaten.
Ha.
Zaten sonucu söyledim.
Röportajlarda deriz ki işte Elif on beş dakikada orayı bitirir ya da bir saatte işte mutfaktan çıkmasını. Bunlara ben takılmıyorum. O röportajda kalır. Gelir burada onu ben işte şu kadar çıktı, bu kadar yaptı demem.
İnan bana
Ben sonuca bakarım.
buradaki detay ne biliyor musun? üç saatte biz daha bomba bir şey beklerken yarısını bulduk.
Bu evden bomba bir şey çıkmaz. Bir şey söyleyeyim mi? Kendini de yırtsan ben işte bu ev çok güzel olsun yap. Bütün her şeyini kullan ver yani. Ev zaten göstermez. Hele o mutfak hiç göstermez.
Yoksa eskisiyle aynı demiyoruz.
Yani bak üstüne bir şey söylemiyorum. Allah var. Dolap üstteki o kenardaki dolaplar gayet iyi. Biraz daha şey yap, mis gibi olur. Ama altlara ne yaparsan yap. O mermerin akıttığı su, o hatta şey lekeler ya alın. Bundan sonra alın tellerle bakın.
Ya o kadar adaletsiz değiliz tabii.
Yani kontrolü gerçekten on gitmiyordu. Alttaki o yağ şeylere, yağ bile değil. İz bir şey koymuşlar artık gitmiyor.
Peki o zaman tezgahın üstünü neden komple silmedin? Bir kısmı duruyor.
Sildim, hatta telledim. Göreceksiniz.
Balçık ya. Böyle bastırıyorum elime.
Evet balçık işte ondan daha fazlaydı.
Hmm.
Ondan daha fazlaydı. Kazıdım yani artık bileğimde güç kalmadı.
Anladım.
Bu elimle tutup bu elimle yaptım artık, telledim yani.
Kadir Bey yardım etseydi size.
E, o da yapıyordu.
Ben orada kendi yapacağım yerleri yapıyordum canım.
Yani.
Herkesin kendi yeri var. Peki Elif, temizlik yapışını düzensiz bulmuşsun. Neden düzensiz buldun?
Evet, dolabı başladı. Kapakları duruyordu. Yani orayı bıraktı, cama geçti. Camın üst tarafına geçti.
Ama aşağı inecektim.
Ama ya kapağı içini sildiniz, şey yaptınız ama dış tarafını da silebilirdiniz.
Elimde yağ sökücü varken bir de o dediğim gibi doğramalarda aşırı derecede vardı.
Yağ sökücü yoktu. O, o zaman baktığımızda hayır.
Görmediniz onları. Üstün körü bakıp çıkıyorsunuz evden, görmediniz o yağları.
Bizim sizi seyretmeye geldiğimiz zaman elinizde o zaman yoktu yani. E, bu arada tezgah poşet sermiş ama poşette değildi. Direkt ayakları tezgahın üzerindeydi.
Toplandı. Yağ olduğu için, balçık olduğu için oradan anlayın bari. Orada balçık gibi olduğu için kaygan zemin.
Ben o kadar dünkü eve karşı ben çektim hepsini.
Poşet bile diyorum ben eğer her eğilip poşeti düzelteyim dersem oho oradan üç, iki elli değil üç elli de anca Çıkardım gerçekten.
Ben düzelttim. Ben düzelttim, tezgaha basmadım. Salon için koltukların kenarları duruyor. Kenarları dedim, şu alt tarafı şurada zaten bakarsınız ama örümcek ağları duruyor.
Kenarlarından kastın.
Vitrinin yanı örümcek ağı. En azından süpürgeyle oranın örümcek ağını alabilirdi.
Aldım. Aldım.
Kapıyı beğenmedim. Kapı hala sapsarı duruyor.
Süpürge soktum ben oraya.
Hayır duruyor, bakın. Bakabilirsiniz. Örümcek, ben size salonda ilk önce örümceklerden başlamanızı isterdim. Çünkü örümcek ağ- ağları hala oralarda duruyor. Şurada kenarda da var, orada da duruyor. Siz oraları sildiniz ama oradaki bezle hani geçerken oradaki örümcek ağını alabilirdiniz.
Evet geçtim ben oradan.
E, sobanın altı cam kırıkları hala duruyor.
Banyo için ne diyorsun?
Sadece taşını beğendim. Açıkçası o içerideki lavabonun.
Şu, bu arada şunu söyleyeyim. Tuvaletteki sadece taş geçerli.
Taş da evet, onu beğendim.
Duvarları yapmıyoruz.
Çünkü o sapsarıydı, beyazlamış. Eline sağlık. Duşakabinin kapısı siyahtı. Hala o siyahlıklar duruyor. Ben koltukları da önce s- çekmenizi, süpürgeyle çekmenizi, öyle silmenizi isterdim. Çünkü hala.
Yok süpürdü zaten. Koltukları süpürdün mü?
Süpürdüm tabii.
Ben baktım yeşil yeşil şeyler de duruyor. Şöyle şey yapınca zaten.
Peki Elif'ciğim senden de puanlanalım bakalım. Evet, haftanın ikinci günü bomba gibi yorumlar geliyor. Biraz detaya takılıyoruz gibime geliyor ama inşallah ilerleyen günlerde bu yorumların hakkını temizliğinizde verirsiniz. Bunu da baştan söyleyeyim. Şimdi burayı savunduğumdan değil ama madem ki burada bu kadarını beğenmediğinizi söylüyorsunuz, İlerleyen günlerde Asiye'nin size karşı kötü bir yorum yapmaması için bugünkü temizlikten daha iyi bir temizlik yapmanız gerekiyor.
Şöyle
O yüzden şunu söyleyeyim. Ben senin günün geçti açıkçası. Ama eğer gününüzde bugünkü temizlikten daha iyi bir temizlik çıkaramazsanız o zaman hem söylediğinizi yutmuş olacaksınız hem de Asiye'den açık ve net söylüyorum düşük bir puan almış olacaksınız.
benim Kadir Bey mutfak camını görmüştünüz zaten, sapsarıydı.
Evet.
Ee, benim orası bile hani ama bembeyazdı. Mutfağa girdiğim zaman hani arkadaşlar da görmüştü. Gerçekten o sarı lekeleri ben çıkardım. Yani ben
Ama senin de buzdolabını yapmadığın için eleştirmişlerdi.
evet.
Yani camı hiç gören olmadı. Direkt buzdolabına saldırdılar.
Evet, onu sağ sürem yetmediği için yapamadım.
İşte bak ha, süre yetmediği için bak bunlar oluyor yani. Bunları göz önünde bulunduralım, o yüzden söylüyorum.
Ama üç saatte yani
Orada bak süre yetmedi diyorsun.
Peki hadi Elif buyur puanları ver bakalım, kaç puan vereceksin merak
El insaf.
ben beğenmedim.
ediyoruz.
Sorun yok, sorun yok. Dün sana verdiğim üçten dolayı çok pişmanım.
Ama yani ya şuranın bakın
Çok pişmanım.
Oo, iki.
Gerçekten çok pişmanım. Sen onu hak etmiyormuşsun.
salonda bakın benim salonda şöyle
Gerçekten çok da vicdansız bir insanmışsın. Bu kadar söylüyorum. Ben buraya kalıbımı basarım o evle. Tamam mı? O evde o yaptığın şey ya o puanı, o üç puanı asla hak etmiyordun.
bakın salonda benim salonum bir şey e, salonum evet boş dediniz ama ben
Sen hak etmiyordun onu. Günün geçtiği için yapıyorsan yazıklar olsun.
hayır günüm geçtiği için ya vitrinin yanı duruyor yani alabilirdiniz.
Yazıklar olsun.
Benim peteğimin arkası duruyor dediniz.
Senin de çok şeyin duruyordu. Çok şeyin duruyordu.
Ben oraya halbuki uğraştım, çubuk bile soktum.
Hatta bir saniye ben konuşayım artık. Hatta sen dolabın ya da e, duşakabinden birisini yapsın ben sana gene de dört verecektim. Ben ne safım ya hakikaten Kadir ya. Yani öyle düşünüyordum. Ama dedim ki o, o kalmış şimdi birileri yapar.
Mutfak
Elif ciddi anlamda ikiyi nereye verdin?
İnsanın elleri tırnakları aşınıyor.
Yani sormak istiyorum bunu.
ben o dediğim gibi taşa e, beğendim.
iki mi?
E, o üst kısma.
Yani şimdi bu ev sence ikilik mi? Bunu ciddi anlamda söylüyor musun? Bak dün sen buzdolabına girmediğin halde mutfakta eksiklerin, banyoda eksiklerin kalmasına rağmen sana üç puan verdi. Yani sen bugün burada bütün beyaz eşyalara girilmiş, koltuklar da dahi silinmiş, banyodaki taşı da beğenmişsin. Yine de iki mi veriyorsun? Sence bu adaletli mi?
Ben adaletli olduğunu Düşünüyorum çünkü beğenmedim. Bakın duruyor yani.
Ya beğenmemek apayrı bir şey. Beğenirsin tabii ki. Bir puan kırarsın, iki puan kırarsın ama biraz iki çok tuhaf. Yani bana açıkçası çok tuhaf geldi.
Ben daha iyi bir temizlik bekliyordum açıkçası.
Peki bakalım ilerleyen günlerde de böyle bir temizlik yapan arkadaşın iki verdiğinde onların tepkisi ne olacak bilmiyorum. Yani ama eğer ki sen Halide'ye iki verirsen ben zannetmiyorum ki Halide e, Asiye kadar sakin kalsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.